Arkadaşlar merhaba. Uzun bir aradan sonra ilk defa video çekiyorum. Sanki tekrardan ülke kapanıyor gibi oldu. İşlerimiz azaldı. Video çekmeye biraz vakit buldum. Önceden inanın son 6 aydır çok yoğunduk yani. İzin kullanmaya bile vaktimiz olmuyordu. Neyse. Size birazcık bilgi vermek istiyorum. Taksi hayatımızla ilgili, kurallarla ilgili birazcık bilgi vermek istedim. Bir arkadaşımız güzel sorular sormuş. Bir videonun altına yorum yapmış. Fiyatlarla ilgili önce fiyatlarla ilgili bilgi vereyim isterim. Fiyatlarımız kesinlikle sabit değil. Şunu da açayım. Fiyatlarımız kesinlikle sabit değil. Örneğin A noktasından B noktasına gideceksen yeri önemli, zamanı önemli, mevkisi önemli. Mesela Londra'nın göbeğiyle, merkeziyle Londra'nın dışı aynı fiyat değil. Zaman olarak mesela öğlen saatiyle sabah saati arasında çok büyük fark var. Fiyatlarımız borsa gibi. Borsa gibi değişiyor. Saniyelik değişiyor. 10 saniye önceki fiyatla 10 saniye sonraki fiyatla bir olmuyor yani. Biz buna burada surcharge diyoruz. Yani indirimli tarifenin tam tersi, yani bindirimli tarife diyelim yani. Bazen oluyor fiyat 10 mile, yani 15 kilometre, 17 kilometre diyelim yani 17 kilometreye bazen alıyoruz 16 pound, bazen alıyoruz 30 pound, bazen alıyoruz 40 pound. Bazen oluyor ki çok yoğun olan zamanlarda, mesela en son bir İngiltere ile hangi takımdı ya? Kupa final olmuştu ya bundan 3-5 ay önce. Mesela o gün hep fiyatlarımız 4 katıydı. 4 katı. 4 kat fiyatlarımız yüksekti yani. Kesinlikle öyle bir fiyatımız yok. Kazancımız da göre işte ona göre değişiyor. Haftada 600'de yaptığımız oluyor. 800'de yaptığımız oluyor. 1000'de yaptığımız oluyor. 1500'de yaptığımız oluyor. Oluyor da oluyor. Ama biz haftalık haftalık hesaplıyoruz kazandığımız parayı. Firmalar da bize haftalık ödüyor. Öyle birden fazla firmayla çalışabiliyoruz. Aynı anda çalışamıyoruz ama şeyde çalışabiliyoruz.
Farklı firmayla çalışabiliyoruz. Ondan sonra vergileri sormuştu arkadaşım. Biz Türkiye'deki götürü usulü mü diyeyim? Bağkur diyeyim ya. Bağkurluyuz yani. Yıllık veriyoruz. Yıllık veriyoruz vergimizi. Mesela yılda atıyorum 20 bin pound yaptın veya 30 bin pound yaptın. Bundan masrafları düşüyorlar. Üstünden de bir 10 bin daha düşüyorlar. Ne kalıyor atıyorum? 10 bin öyle gitti, 10 bin de öyle gitti. 20 bin kalıyor. Sonra o 20 binin %20 vergisini veriyorsun yani. O senin kazancın oluyor. Onu herhalde iki taksitle veyahut da birden fazla taksitle ödeyebiliyorsun ama ben senede senede ödüyorum yani. Her sene ödüyorum tek seferde, öyle şey yapmıyorum. Muhasebecimiz var. Herkesin gittiği bir muhasebeci var. Ben muhasebecimle görüşüyorum. Ona bankama giren şeyleri gösteriyorum. Dokümanları gönderiyorum. O bakıyor. Sonra harcamalarıma bakıyor. Diyor ki işte şu şu şöyle şöyle. Vereceğim para bu. Tamam diyorum. Ödeyeceğim para o. Ondan sonra içeriye gönderiyor. İşte o da yıllık benden kaç lira alıyor? 180 pound mu alıyor? 200 mu alıyor? Kimisi 300 alıyor. Kimisi 400 alıyor. Hep böyle yani. Siyah taksilerle bizim biraz sorunumuz vardı önceden. Siyah taksiler bizi sevmiyor açıkçası. Çünkü <clears throat> aslında Uber'i sevmiyor. Biz yani bu bizim mesleğimiz 50 yıldır var, 60 yıldır var. Önceden bizimle alakalı büyük bir problemleri yoktu. Ama Uber gelip de bunların tabiri caizse işlerini elinden alınca, yani bizler işlerini elinden alınca biraz, biraz bize düşman oldular ama yani ne kadar düşman olurlarsa olsun yapacakları bir şey yok.
Oppo bu ya.
Yani aramızda çok büyük bir problem yok yani. Ama sonuçta birbirimizi sevmiyoruz. Yani birbirimizle pek aynı yolda da aynı işi de yapıyorsak birbirimizle pek konuşmayız. Birbirimizi pek kale almayız. Ben en çok taksicilerden çok otobüs şoförlerini sevmem yani. Yeah, mesela bir arkadaş şey sormuş işte, çok ceza yiyor musunuz demiş.
Açıkçası ben gece çalıştığım için çok ceza yemiyorum da herhalde bir iki senede bir ceza yemişliğim var herhalde, 2 senede bir. Bir iki defa sola dönüş, sağa dönüş cezası yedim. Bizim burada beklenmeyecek yerler var. Arabayı durdurup da beklenmeyecek yerler var. Orada durdurdum. Arabayı ondan ceza yedim bir iki defa istasyonun önünde. Onun dışında pek ceza yemedim açıkçası. Bir gün bir ceza yemiştim. Ben bir yere park etmiştim arabayı böyle geçici. Sonra geldim, eleman ceza yazmış ama cezayı daha böyle şeyin üstüne koymamıştı. Ne derler ona? Camın üstüne koymamıştı. O kural şudur. Camın üstüne koyması lazım. Sonra fotoğrafını çekmesi lazım. Plakanın numarası şeyini fotoğrafını çekmesi lazım. Oradaki tabelanın fotoğrafını çekmesi lazım. Yani böyle arkadan önden her yerden fotoğraf çekmesi lazım. Ondan sonra onu çekmedi, dedim ki koyma dedim yani. Yok dedi, ben koymam lazım da bilmem bir şey de. Bu cezacılar şimdi bizim Türkiye'deki bir polis değil. Bunlar belediyenin kendi adamları. Yetkili insanlar, ceza yazmaktaki yetkili insanlar ama polis değil yani. Ondan sonra dedim ki yazma buna falan ama yazdı, neyse koydu. Ertesi gün itiraz ettim. Dedim ki böyle böyle. 2 dakikalığına dedim ihtiyar bir bayana yardım ediyordum dedim. Ondan sonra onu götürüp gelene kadar sizin eleman ceza yazmış. Yazma dedim, beni dinleme dedim. Mutlaka videoda vardır dedim. Ondan sonra ona da öyle söylemiştim. Halbuki yalan yani. Sonuçta 65 para, 65 pound'u göz göre göre yiyecek öküz de değilim yani. Neyse öyle oldu yani. Bizim siyah taksilerle bir alakamız olmadığı için biz normal diğer araçlar gibiyiz. Diğer araçlar neye tabiyse biz de ona tabiiz. Mesela diğer araçların, mesela siyah taksilerin bekleme yerleri var kendilerine özel. Oralarda durabiliyorlar ama bizler duramıyoruz yani. Ondan sonra onlar her yere park eder. Otobüs duraklarına park eder. Ondan sonra çift çizgi kırmızı ışıkla kırmızı çizgilerde durma şansları var. Otobüs yollarında durma şansları var. Otobüs yollarında gitme şansları var. Ama bizim öyle bir şansımız yok. Biz ceza yeriz yani. Ha, dediğim gibi onu söyledim. Burada polisler pek ceza yazmaz böyle şeyler ama polislerin de kendi cezaları vardır yani. Polisler daha ağır şeylere ceza yazar işte. Zikzaklar vardır burada. Zikzaklarda duramazsınız. Müşteriyi indirip bindiremezsiniz. Hiçbir şey yoktur yani zikzaklarda durmanın. Onlara ceza yazar. Telefonla konuşuyorsan ceza yazar. Ondan sonra Sigortan yoksa, muayenen yoksa bu tarz şeylere ceza yazar. Ciddi şeylere. Diğer şeylere hep belediyenin kendi adamları vardır yani onlar ceza yazar. Trafik cezalarına çok para gitmiyor. Dediğim gibi senede ya bir defa yiyorum ya da 2 senede bir yiyorum. Allah'a çok şükür. Arabalarımız, kullandığım araba bana ait. Ben satın aldım arabamı. İkinci el aldım. Kimisi kiralar. Şu anda elektrikli arabanın kiralaması 260-270 pound haftada. Yani ayda bu aşağı yukarı 1000 pound'un üstüne çıkıyor sigortasıyla birlikte. Ama benimki gibi bir Prius falan alırsanız, kiralarsanız daha doğrusu haftada 100 pound falan diyor. 100 pound, 120 pound civarında sigortayla birlikte. Ben niye haftada diyorum? Bizde burada her şey haftalık, böyle aylık bir şey yoktur yani. Ondan sonra burada taksi plakası olmadığı için herkes kendi arabasını alıyor ya da kiralıyor ve bunu kaydettiriyor yani. O arabaya bir lisans alınması lazım. Lisans alınması lazım. Onu da belediye veriyor. Belediyeye gidip kaydettirmeniz lazım. Onun da bir ücreti var. Şu anda zaten zannedersem onun ücreti geçen gün yaptırdım. 160 pound mu ne? Ondan sonra evet, lisanslarımız nasıl alınıyor? İki türlü lisans var. Bir arabanın lisansı var. Bir de şoför lisansı. Arabanın lisansı kolay. Yani elektrikli araba, sıfır elektrikli arabaysa ya da işte 18 aydan büyük normal dizel veya petrol bir arabaysa, dizel veya benzinli bir arabaysa kaydetmesi kolay. Her türlü araba oluyor bizde.
Oppo bu ya.
Ondan sonra tabii bunların sınıfları var. İstersen S-Class Mercedes de alabilirsin. İstersen E-Class Mercedes de alabilirsin. İstersen benimki gibi 5 oturaklı herhangi bir arabayı da alabilirsin yani. 4 kapılı 5 oturaklı falan. Ondan sonra ama şoför lisansı alması biraz vakit alıyor. Önce 21 yaşını geçmiş olman lazım. Yani 3 yıllık, en aşağı 3 yıllık bir ehliyetinin olmuş olması lazım. Şu anda harita testi var. Haritada sorular soruyorlar işte. Onlarla ilgili bir test var. Güvenlik testi çıkardılar. Şimdi güvenlik testini de geçmemiz lazım. Bir de İngilizce testi var. İngilizce testi biraz zor. Hatta bir arkadaşım Amerika'da master yapmış da diyordu ki bu test diyordu Amerika'daki benim master için girdiğim testten daha zor diyordu. Çünkü gerçekten bana da göre de zor yani. Konuşma yapacaksınız. Size bir şeyler dinlettiriyorlar. Onlarla ilgili soru soruyorlar.
İşte bizim paragraf, Türkçe paragraf testlerimiz vardı üniversitede. Aynı onunla benzer paragraf soruları soruyorlar. Cevaplarını. Bir de şey yazman lazım. Yüzer kelimeden 200 iki tane şey yazmanız gerekiyor. Kompozisyon tarzı şey yazmanız gerekiyor. Yani bayağı zor şu anda. Onun dışında işte background check dediğimiz böyle sabıka kaydı istiyorlar. Ondan sonra annem arıyor, neyse. Başka nasıl? Ha, araç nasıl olmalı demişiz. Araçlarımız dediğim gibi işte her türlü araç olur. Yani piyasadaki arabaların %70'i %80'i olur yani. 5 kapılı olsun. Ondan sonra normal binek araçların hepsi olur. Station'da olur, binek araçlarda olur. Her türlü araba olur yani. S-Class Mercedes, Jaguar, Bentley hepsi olur yani. Bu işi sağlığınız el verdiği sürece yapabilirsiniz. Onda bir sıkıntı yok. Yaşı veya şey yok. Zannedersem 45 yaşından sonra ilk lisans alırken test oluyorsunuz. Sağlık testine giriyorsunuz. O testten sonra 45 yaşına gelene kadar bir daha test almak yok. Ama 45 yaşından sonra her 3 senede bir testi yenilediğinizde her 3 senede bir testi yenilediğinizde şey yapmanız lazım. Sağlık testi almanız lazım. O sağlık testini de kendi şeyinizden almanız lazım. Sağlık hocanızdan, kendi doktorunuzdan. Yani sizin geçmişinizi bilen bir doktor olması lazım. Veya geçmişinize ulaşabilen doktor olması lazım. Ondan sonra ama 60 zannedersem tam bilmiyorum ama 60 yaşını geçtikten sonra da her sene her sene şey yapmak gerekiyor. Sağlık raporu almak gerekiyor. Gerçi o bütün işlerde bu tarz araba sürmeli işlerde falan böyle lisans gerektiren işlerde hepsinde var. Otobüs şoförlüğünde, kamyon şoförlüğünde her senede bir almak gerekiyor yani. Sonuçta şeker hastası oluyorsun, bilmem kalp hastası oluyorsun. Araba sürerken komaya girsen bir şey olsa belki gideceksin çocuk servisine gireceksin yani. Öyle problemleri var. O yüzden her sene şey istiyorlar yani. Gerekirse de vermiyorlar lisans yani. Problem varsa vermiyorlar yani. Ondan sonra araç lisansının da nasıl aldığını söylemiştim. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşürüz inşallah.